Merhaba sevgili dostlar, merhaba güzel insanlar. Bugün Rabbimin El-Vedud esmasını anlatacağım size. Seven ve sevilen demektir. Yüce Yaratıcı kainatı aşk üzerine yaratmıştır. Ben kayıp bir hazineydim, bilinmeyi istedim ve bilinmek için yarattım demiştir. Vedud esması zuhur etmeyen bir insan nefretle bakar, öfkeyle bakar, üzüntüyle bakar. Esmaları şöyle değerlendirmenizi istiyorum. Bir Allah'ta olan kısmı iki şekilde, bir bizde olan kısmı. Yüce Yaratıcı'da esmanın değeri sonsuzdur. Yüce Yaratıcı sonsuz sever, sonsuz sevilir. Size Şafi esmasından örnek vererek anlatmak istiyorum. Bir göz doktoru göz alanında yardımcı olabilir. Eğer ihtisası dahiliye ya da kalp alanında değilse sadece size gözle ilgili yardımcı olabilir. Ama Allahu Teala'nın Şafi esması sonsuzdur. Sonsuz derecede her alanda şifasını gösterir. Bize zuhur ettiği kısmı, eğer göz doktoruysan göz doktoru olarak zuhur eder. Kalp doktoruysan kalp doktoru olarak zuhur eder. Sadece şifanın bir kısmını verebilirsin. Vedud esması da bizde belli bir ölçüde zuhur eder. Vedud esması bizde zuhur ettiği zaman kainattaki yaratılan her şeye Yaradan'dan ötürü bakmaya başlarız. Çünkü yüce yaratıcı bütün kainatı aşk üzerine yaratmıştır. Bir çiçek alıp kokladığımızda Allah'ın aşkının, Allah'ın sevgisinin orada olduğunu görmeye başlarız. Vedud esması gerçekten kalplerin kirini ortadan kaldıran bir esmadır. Eğer eşinizle aranız kötüyse, eğer çocuğunuzla aranız kötüyse, patronunuzla sıkıntı yaşıyorsanız bu esmayı çekebilirsiniz. Öncelikle gelişme sizin içinizde başlar. Siz sevgiyle bakmaya başladığınız vakit karşı da size sevgiyle bakmaya başlar. Rabbim herkesin içine Vedud esmasını ayan etsin inşallah.